E, color işlemleri. C S S'de color e, genelde font olarak, font rengi olarak belirleniyor. E, diğer derslerde background color ve border color öğrenmiştik. İşte çerçeve rengi, arka plan rengi olarak belirtmiştik. E, arkadaşlar e, herhangi bir sınıf tanımlayalım şimdi. E, diyelim ki deneme diyelim ve e, şeylerle kapatalım. Altlara inelim rahat çalışmak için tekrar ve e, font diyelim. Fontu atlayalım hemen, gözünüz takılmasın fonta. Ee, herhangi bir sınıf içinde e, yazının rengini belirlemek istiyorsanız color diyorsunuz. Yani renk tek color kullan, yani tek color ifadesini kullandığınızda o, o, o sınıfa atanmış değerin e, o değerde, yani o sınıfta atanmış herhangi bir e, divin veya span'ın işte font rengini belirlemiş olursunuz. Diyelim ki işte yeşil olsun vesaire. Ve bunu kaydedelim. Buraya da e, hemen body taglarımız arasına e, div diyelim bu sefer. Div e, class deneme, e, buraya yazalım. Merhabalar yazalım. Ve bunu çalıştıralım F on iki ile hemen ve e, gördüğünüz üzere e, merhabalar yazdı. Yani e, color'ın işlemi e, yazıdaki e, atadığınız değerdeki yazı rengini belirtir. O kadar basit bir şey. E, kısa bir ders olacak bu. Bir dahaki derste de e, font işlemlerini ve font stillerinden başlayacağız. E, fontlara geçeceğiz ve e, listelemelere geçeceğiz yavaş yavaş.